Herkese merhabalar. Bugün sizlere tavlada geri oyun nedir, geri oyun nasıl oynanılır ve neden oynanılır bunu anlatacağım. Bu oyun stili Türk tavlasında özellikle kendini bilerek kırdırtma olarak bilinir. Hani şu sürekli pullarını kırıp sen yanlış tarafa topluyorsun diye espri yaptığımız ve karşılığında daha sen dur başına neler gelecek falan diye e, cevap verilen oyunlar vardır ya, işte o oyunlar geri oyunlardır.
Genelde yarışta çok geride olduğunuz durumlarda rakibin kalesine arkaya yaslanarak açık bekleme üzerine kurulu bir oyun düzenidir. Bu oyunda rakibin evinde önemli bölgelere çapa almak çok önemlidir. Hatta beş ve dört e, hanelerine çapa almak çok değerlidir. Hatta yapılabilenin en iyisi iki farklı haneyi çapa alarak kapatabilmektir. Özellikle bu gibi bitişik çapalar geri oyunda çok değerlidir ve avantajlı durumlardır. Böylece rakibin içeri girerken atacağı iyi zarların ihtimallerini düşürerek açık verme ihtimalini yükseltebilirsiniz. Bu da size avantaj sağlayabilir.
Geri oyun oynamaya karar vermek, yarışta gerideysen geride kal, öndeysen yarışa gir kuralıyla başlar. Geri oyunun asıl teması gerideki pullarımızı birkaç tane pulla destekleme oyunudur. Burada iki önemli nokta var. Birincisi tabii ki Mars olmamak. Geri oyun yani backgame risklidir. Mars olma ihtimaliniz de yüksektir. Bu yüzden skorun da tabii ki burada etkeni büyük karar verme aşamasında. Genelde kaybedeceğiniz çok fazla bir şey olmadığında son şans olarak seçilen bir oyun opsiyonudur. Geri oyunu en doğru şekilde oynasanız bile bazen rakibinizin iyi zarları sonucunda şans bulamayabilirsiniz ya da bulsanız da değerlendiremeyebilirsiniz ve sonucunda Mars olabilirsiniz.
İkinci önemli nokta ise mümkün olduğu kadar evinizi bozmamaktır. Mesela burada beş dört attığımızı varsayalım. beş dördü şu şekilde oynarsak, evimizi bozarsak burada rakibimiz açık verse bile bozuk bir eve, e, rakibimizi vurmak hiçbir işimize yaramayacaktır. Bu yüzden beş dördü mümkün olduğu kadar board'umuzu bozmadan oynayabilirsek, e, daha çok rakibimizi vurduktan sonra burada sağlam bir boardla rakibimizi karşılayabiliriz. Aksi takdirde pek bir işe yaramaz. Geri oyunun yani backgame'in iki muhtemel sonucu vardır. Bir tanesi Mars olursunuz. Rakip, e, açık vermez ya da verir ama vuramazsınız, değerlendiremezsiniz ve Mars olursunuz. Tabii ki bunu istemeyiz. Bu en kötü sonuçtur. İkincisi ise rakibinizi vurma şansı bulursunuz. Yani rakip açık verir.
Bundan sonra da farklı bir koşuşturma başlar. Rakibi karşılamak ya da içeriye hapsetmek, içeriden kaçamamasını sağlamak.
Buna bir örnek verelim. Rakip burada altı beş atmıştır ve altı beş oynayacak. Tek zarı budur. Siz de burada Mesela altı bir atmış olun. bir ile vurduk ve altı ile burada çıktık. Rakibimize bir kırık verdik. Board'umuz da iyi. Burada bir altı daha yakalayabilirsek oyunu avantajlı şekilde getirebiliriz. Evet, rakibimizi kırdığımızı ve buradan kurtulduğumuzu varsayarsak bundan sonrasını etap etap gidelim. Rakibimiz eğer bizim evimize giriş yapmadıysa ve bizim pullarımız uzaktaysa yapmamız gereken şey onu uzaktan karşılamak. Yani pullarımızı burada yaymak. Çünkü rakibimizin iki beş, iki altı gibi buradan kaçış durumlarında onu üçlerle, dörtlerle, beşlerle ya da altılarla e, karşılayabilmek ve buna göre yayılmak. Yine aynı durumun devamında pullarımız biraz daha kendi evimize yakınsa dışarıları kapatmaya çalışmalıyız. Yani şuraları kapı almaya çalışmalıyız ya da içeriye destek vermeye çalışmalıyız. Tabii ki öncelik burayı almaktır. Fakat burayı dört üç ile alamıyorsak ya da işte başka zarlarla alamıyorsak bu ihtimalleri yükseltmemiz lazım. Buraya pul taşımamız lazım ki burayı çeşitlendirerek şu kapıya yüklenmeliyiz. Rakibimiz burada üç atıp artık girdiyse onu artık son pulu vurmamız gerekiyor. Yani ya içeriden gelen ikiler, üçler ya da dışarıdan gelen işte sekizler, dokuzlarla rakibimizi vurmamız gerekiyor. Tabii ki burada en iyi ihtimal üç iki atıp rakibimizin üstüne tabii ki kapılanmak, ama bunu yapamıyorsak üç altı gibi mesela örneğin zarlarda rakibimizi kesinlikle vurmamız gerekiyor. Yani onu dışarı kaçırmamamız gerekiyor. Üstüne kapılanma amaçlı onu burada rahatsız etmemiz gerekiyor. Bu tarz pozisyonlarda tabii artık ikinci pulu getirmeyi de düşünebiliriz. Nasıl düşünebiliriz? Burada bir beş dört attığımızı varsayalım. yedi kapısını kapattık ve rakibimizin bu pulunu tamamen hapsettik. Sonraki zarlarda bu pula vuruşlar yaparak zaten artık çıkması imkansız. Kendimizi bir de kırdırtıp burada boş olan pullara saldırarak, tabii ki burası e, kapalı olduğu için buradan oynayacak ve rakibimiz açık vermeye başlayacak. Buradaki pullarına olası saldırılar yaparak ikinci pulunu rakibimizin getirmeye çalışabiliriz. Birazcık başa doğru dönelim. Geri oyun tabi buralara kadar geldiyse, yani artık rakibimizi kırdıysak ve içeri girmesini bekliyorsak, ona bir karşılama hazırlıyorsak ince bir nokta vardır. Bu nokta dezavantajlı durumdan kurtulup artık avantajlı duruma geldiğimiz, yani oyunda favori olduğumuz andır. Bu an itibariyle küp çekebilirsiniz. Mesela rakibimiz e, bir tane pul verdik. Pips olarak öne geçtik. Şöyle bir e, Pozisyona sokalım oyunu. Burada pips olarak öndeyiz. Konum olarak da öndeyiz. Rakibimizin bir e, pulu var. Mars etmeyi düşünmüyoruz. Burada tek pulla Mars etme ihtimalimiz biraz zayıf. Burada artık e, zor durumdan gelip favori olmuşuzdur. Ve e, modern tavlada küp çekebiliriz. Bir küp pozisyonudur mesela. Ya da yine aynı şekilde az önceki anlattığım gibi buralara pul yatarak kendimizi kırdırtıp buralarda ikinci ya da hatta üçüncü pulu getirip Mars durumunda zorlayabiliriz.
Tabii biz bu ana kadar hep kendi geri oyunumuz için konuştuk ama bir de rakibimizin bize geri oyun oynama durumu var.
Burada tabii tam tersi bir durum söz konusu. Burada rakibimizin pul üstüne çapalanmasını engellememiz için sürekli buralara vuruşlar yapmamız lazım. Gerek kapı alarak gerek kapı alamıyorsak e, tek pullarımızla rakibimize vuruşlar yapmamız gerekiyor. Rakibimiz buralara çapa alırsa çünkü içeri girişlerde bize e, zorluk çıkaracaktır ve açık verecek zarlarımızı yükseltecektir. Bu tarz durumlarda içeri hatasız girmeye çalışın. Yani açık vermeden buralarda içeri girebilirsek ve hatasız şekilde toplayabilirsek açık verme durumumuzu minimuma indiririz ve oyunda daha fazla favori olarak kalabiliriz. Burada tabii ki önemli olan dört beş puldan fazlasını kırmamak. Yani burada bunu kırdık, geldik bunu kırdık, oradan geldik bunu kırdık durumlarına girersek rakibimizin bir üç üç atma durumunda az önce istemediğimiz olay başımıza gelir. Burada rakibimiz çift çapayla bekler ve bizim herhangi bir açığımızda oyunda favori bile olabilir. Aslında bu tarz pozisyonlarda rakibimizin üç tane pulu onu mars etmemize çoğunlukla yeterlidir. Tabii ki bunu dört yaparsak ihtimalimiz biraz daha e, yükselir. Ama tabii ki şu tarz bir pozisyonda eğer bu üç pul beş evimizde ise üç pul e, yetmeyebilir. Çünkü bu birinci pul gezer puldur. Biz buraya toplama yaparken bu pul e, kaçabilir. Fakat birde olan pullar kaçmak için altıya ihtiyaç duyduğunda biz burada toplamaya geçeriz ve burada rakibimize zaman kaybettirerek Mars'a favori olabiliriz. Ama burada üçüncü, dördüncü hatta beşinci pulları kırarsak yine az önce de söylediğim gibi avantajlı olduğumuz durumu dezavantajlı duruma sokabiliriz. Bu yüzden burada kırış kararlarımızı konumumuza göre çok iyi ayarlamamız gerekir. Yani Mars etmek için üç dört pul idealdir. beşinci, altıncı ve daha sonraki pullar biraz bizi konuma göre sıkıntıya sokabilir. Toplamanın biraz ilerisinde mesela şunları topladığımızı varsayalım.
Rakibimizin bir evinde bile beş pulla beklediği pozisyonlarda şu hareketle bizim bir açığımızda rakibimiz dört ve bir olarak vurma ihtimalini yükseltir ve bu bizi dezavantajlı duruma sokabilir. Çünkü bunu vurduğunda artık rakibimiz karşılama stratejisine geçecek ve bizim buralarda kaldığımız her oyun bize dezavantajlı duruma sokabilir. Hatta oynayamadığımız durumlarda yine burada açık verip ikinci pulu buraya rakibimiz bizi getirebilir. Bu yüzden fazla vuruşlar, dengesiz vuruşlar bizi geri oyunda, anti geri oyunda dezavantajlı duruma getirebilir.
Evet, hepsini özetlersek geri oyun patlamaya hazır bir bombadır. Elimizde tuttuğumuz canlı bir bombadır. Geri oyun oynarken her türlü duruma tabii ki hazırlıklı olmalısınız. Rakibinizi de çok gaza gelip fazla pulunu kırarsanız başınıza büyük dert alırsınız. Bazen hiç umduğunuzu bulamayıp elleriniz bomboş Mars olabilirsiniz. Ama doğru ve hatasız oynayıp şans rüzgarını da arkanıza alırsanız hiç ummadık durumdan çıkıp oyunu kazanabilir, hatta Mars bile edebilirsiniz. Bu video umarım sizlere faydalı olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basın ve lütfen bundan sonraki gelecek videoları daha iyi takip etmek amacıyla kanalımıza abone olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.